Kırşehir Saatçiler, Sarraflar, Halıcılar ve Fotoğrafçılar Esnaf Odası Başkanlığı Genel Kurul toplantısı gerçekleştirildi. Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği toplantı salonunda gerçekleştirilen ve Divan Kurulu Başkanlığı'nı Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Bahamettin Öztürk'ün yaptığı genel kurul toplantısına Esnaf Odası Başkanları ve üyeler katılım sağladı. Mehmet Emin Lenger ve mevcut Başkan Mustafa Çakır'ın liste sunduğu ve 279 üyesi bulunan seçimde 141'e 97 oy çoğunluğu ile Mehmet Emin Lenger oda başkanlığına seçildi.
Tebrik ederim. Mehmet. Mehmet Emin Lenger. Yönetim Kurulu Asil Liste. Harun Şahbaz, Levent Demirci, Mustafa Oruç, İsmail Güneş, Ramazan Akçakaya, Emine Temel. Yönetim Kurulu Yedek Üye Melih Solu, Gökhan Kıraç, Sadık Tat, Sıddık Tat, Serkan Erel, Selam Mamak, Hatice Çavuşoğlu, Yurdagül Berktaş. Denetim Kurulu Asil Üye Hamit Yıldız, Necmi Yılmaz, Mehmet Ali Ballı. Yedek Üye Onur Necat Fidan, Esra Büyükturan, Özlem İlhan.